Babası.
Döndün.
Döndüm.
Şu hisler mevzusunu konuşalım.
Geberteceğim seni. Bırak geberteceğim. Zarife Fırtına, ver kaynını, al oğlunu.
Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde neler olacak?
Şerif oluyor mu? Şerif gizliden ayrılıyor mu?
Esme, Şerif'i öldürdü mü?
Esme, Adil ve Elenli'ye Elenli ile ilgili gerçekleri söyleyecek mi? Adil ve Esme'yi bekleyen tehlikeli olaylar ne? ISO kaçırıldıktan sonra neler yaşanacak? Taşacak Bu Deniz dizimize kimler katılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimizden kimler ayrılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Devam etmeden önce, Taşacak Bu Deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Taşacak Bu Deniz dizimizin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Bomba patlama, Esme'nin yüzleşmesi ve kavuşması, Koçari ve Fırtına aşiretleri arasındaki çatışma, Adil'in konağı patlatmasıyla çok büyük bir krize dönüşür. Patlamanın ortasında kalan Esme, ölümden dönerken, uzun zamandır aradığı gerçeğe yani Elenli'ye kavuşur. Esme bir yandan mutluluktan çıldırırken, bir yandan fırtınalarla hesaplaşır. Şimdi net bir hedefi vardır. Kızı ona anne, Adil'e de baba diyecek midir? Oruç, ailesini korumak için gereken her şeyi yapmaya odaklanırken, Koçarilerin durdurulamayan hamleleriyle baş etmekte zorlanır. Çarpışma sembolü Şerif'in son hamlesi. İmkansız seçim. Adil'in kendisini her yerde aradığını bilen Şerif ise Esme'yi kaçırır. Koçari cephesini alarma geçiren bu hamle, Adil'i zamanla yarışan bir kurtarma operasyonuna sürükler. Ancak Şerif'in son acımasız hamlesiyle işler iyice karışır ve Esme'yi hayatının en zor kararıyla karşı karşıya bırakır. Şerif'in bu hamlesinden sonra Esme'nin vereceği karar tüm dengeleri altüst edecektir. Teraziler yeni oyuncu. Savcı Feride Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde diziden ayrılacak oyuncuların olacağını, hem de dizimize yepyeni karakterlerin katılacağını sizlere söylemiştik. Taşacak Bu Deniz dizimize yeni bölümlerde güçlü bir karakter dahil oluyor. Birçok projede yer alan genç oyuncu Naz Çağla Irmak, Taşacak Bu Deniz dizisinde Feride karakterini canlandıracak. Diziye Savcı Feride rolüyle dahil olacak. Savcı Feride, dağınık ama güçlü bir zekaya sahip. Gençliği ve sıcakkanlılığı yüzünden kimsenin ciddiye almadığı bu savcı, suça bulaşmış herkesin kabusu. Faili meçhul kalan savcı babasının izindeki Rizeli Savcı Feride. Hem Koçarilere hem de fırtınalara zor zamanlar yaşatmaya, hem de gönlünü hiç beklemediği birine kaptırmaya geliyor. Savcı Feride'nin gelmesiyle birlikte sürpriz yeni olaylar yaşanacak. Faili meçhul kalan savcı babasının izindeki Rizeli Savcı Feride, hem Koçarilere hem de fırtınalara zor zamanlar yaşatmaya, hem de gönlünü hiç beklemediği birine kaptırmaya geliyor. İşte o kişi kim olacak merak konusu. Savcı Feride'nin gelmesiyle birlikte fırtınalar ve Koçariler için çok kötü olaylar yaşanacak. Süslü siyah soru işareti ölüm sorusu.
Esme, Şerif'i vurdu mu? Taşacak Bu Deniz dizimizin merakla beklenen 10. yeni bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Esme'nin Şerif'i öldürüp öldürmediği merak konusu olacak. Bir diğer tarafta ise Esme'nin Adil ve Elenli'ye Elenli ile ilgili gerçekleri söyleyip söylemeyeceği. Sonunda beklenilen olay gerçekleşiyor. Esme, Elenli'nin aslında onun kızı olduğunu öğreniyor. Bu olay ortaya çıktıktan sonra Esme'nin başına çok kötü bir olay gerçekleşecek ve dizimizin yeni bölümünün final sahnesinde ise Esme ve Şerif silah çektikten sonra kavga durumuna düşecekler ve orada Şerif'i öldürüp öldürmeyeceği merak konusu olacak. Esme, Şerif'i vuracak ama Şerif ölmeyecek. Şerif dizide olmaya devam edecek. Bu olay Esme'nin başına çok kötü olaylar açacak. Şerif bunu koz olarak kullanacak ve Esme Şerif'in yanına geri dönmek zorunda kalacak. Sır. Esme'nin korkusu ve Adil'in öfkesi yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman Esme'nin Elenli ile ilgili gerçekleri öğrendiğini görüyoruz. Bunu Adil'e söylemek isteyecek ama Adil'in öfkesinden korktuğundan dolayı Adil'e ilk başlarda bir şey söylemek istemeyecek. Çünkü Adil'in katil olup hapse girmesini istemiyor. Bu sebepten dolayı da Esme, Elenli ile ilgili gerçekleri ilk başta Adil'e söylemeyecek ama yeni bölümlerde Adil de bu gerçekleri öğrenecek. Esme bu olayı Elenli'ye de söylemeyecek. Hem Elenli hem de Esme, yaşayacaklarıyla dizinin gidişatını çok farklı bir tarafa çekecek. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde artık tüm gerçekler ortaya çıkacak. Kırmızı Kalp yeni bir başlangıç. Oruç ve Elenli'nin aşkı taşacak. Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde en çok merak edilen konulardan birisi de Oruç ve Sevcan'ın evlenip evlenmeyeceği. Son bölümün son sahnelerinde patlama, tam da Şirin Fırtına Oruç'a gerçekleri anlatacakken gerçekleşmişti. Dizimizin yeni bölümlerinde Oruç, Sevcan'ın Elenli'yi denize attığını öğrendikten sonra Sevcan'la evlenmekten vazgeçecek ve bu olay kapanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde ise bu olay ortaya çıktıktan sonra Elenli ve Oruç arasındaki yakınlaşma başlayacak ve birkaç bölüm sonra beklenilen olay gerçekleşecek ve Oruç ile Elenli evliliği olacak. Bu olay gerçekleştikten sonra, Fırtına ve Koçari arasında kısa süreli bir barış anlaşması olacak. Oruç ile Elenli arasında güzel olaylar yaşanacak.
Son bölüm d'Eleni, Oruç'a aşkını itiraf etmişti.
Birkaç bölüm sonra Oruç da benzer şekilde Elenli'ye aşkını itiraf edecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.